Başkanım, eee, şimdi bir referandum sürecine girdik. Biliyorsunuz Türkiye girdi.
Evet.
Artık her yerde referandum konuşuluyor.
Evet.
Bu olaya nasıl bakıyorsunuz? Neticede siz bir Turgut'ta bir şey yaptınız. E, belediye başkanlığı yaptınız.
Evet.
Kritik dönemde dört yıl başarılı yaptınız. Bu referandum konusundaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi doksan dört doksan dokuz, bin dokuz yüz doksan dört doksan dokuz döneminde M H P'den Ege bölgesinde iki ilçe olarak, büyük ilçe olarak, e, Salihli ve Turgutlu olarak, e, seçildik. Ve o bizim daha önceki düşüncemiz de her zaman, e, yetmişli yıllardan beri Milliyetçi Hareket'in düsturu olan ülkücülük hareketinde, e, devam etmiştir. Ancak Genel Başkanımız, e, bu referandum konusunda televizyonda bir haberlerde canlı yayında dedi ki benim bir oyum var, onu hem mecliste hem de, e, s-, referandumda, halk oylamasında, e, evet olarak kullanacağım demişti.
Sandıkta.
E, burada ben, e, ülkücü hareketin içinde yetişmiş bir insan olarak, e, bizi serbest bırakıyor. Hür iradeniz neyse ona göre karar verin. Ben kendi fikrimi açıkladım. Sizi bağlamıyorum diye anladım. Ve bunun üzerine kendim de, e, değerlendirmemi yaparken şu andaki yönetimde bulunan insanlarımızın, e, bir gün söylediklerini ertesi gün tam tersini söylemelerinden dolayı P K K ve şeyler, e, iyi anılmıyor ama kendisi yine daha dün evvelsi gün neyse iki üç gün öncesi Barzani ile yine görüştü ve hatta bir obanın başkanı olan adamın devleti olmayan bir adamın bayrağı diye bir bayrak asıldı Türk bayrağının yanına.
Sayın Başkan, e, Barzani ile görüşen hükümet yetkilileri mi?
Barzani ile görüşen hükümet yetkilileri ve Cumhurbaşkanımız.
Cumhurbaşkanı.
Dolayısıyla ben Cumhurbaşkanımızı ayrı düşünmüyorum. Çünkü kendisi her ne kadar tarafsız Cumhurbaşkanım dese de, e, her türlü, e, çalışmasında AK Parti'nin propagandasını adını anmadan yapmakta. Bundan da hani kaçınmıyor. Ben kendisinin başbakanıyla birlikte bile bir uyum sağlamadığını, kendi bildiği gibi, kendi aklına geldiği gibi ülkeyi yönetmeye çalıştığını, yani şu anda referandumda neyi oylayacağız? Zaten fiilen tek adamlık var. Bunu yasal zemine oturtturmak arzu ediliyor. Ben bunu böyle görüyorum. Ben kendisinin bu anlayışından dolayı, yani dün dündür, bugün bugündür gibi bir anlayışla bu ülkeyi nereye götüreceğinden emin değilim.
Şeyi kastediyorsunuz, Cumhurbaşkanımızı.
Cumhurbaşkanı üzerinden konuşuyorum.
Evet. Dolayısıyla
Ve diyorum ki bu, e, Güven ortamını ben de yaratmadığı için ülkeyi nereye sürükleyeceğini bilemem. Bu bakımdan e, Sayın Devlet Bahçeli de ilk konuşmasında ülkücü irademizi kullanmasını serbest bıraktığı için ben hayır diyorum.
Siz terörist misiniz?
Valla ben öyle hiçbir zaman terörist olmadım. Ve her zaman insanları sevdiğim için de insanlara zarar vermemek üzere hareket ederim. Ancak ayağıma basanın da veya tokat atana da e, ben e, o bir yanağımı dönecek kadar da bir insan değilim.
Enayi değilsiniz. Evet.
Ne yapıldıysa aynısını karşılık vermek isterim. Yapı olarak da böyle bir yapım var. Ancak e, bu özelliğimiz değişmez. Çünkü insanın huy canının altındamış. Can çıkmadan huy çıkmazmış. Dolayısıyla biz de böyle bir karaktere sahibiz.
Referandumda evet çıkarsa ne olacak tavrınız?
Evet, çıkarsa çıkar. Demokraside çoğunluk varsa çoğunluğun dediği, herkes aynı gemide olduktan sonra değişen bir şey yok. Bu karara biz evet demek saygı gösteririz.
Hayır çıkarsa Sayın Başkanım? Hayır çıkarsa?
Hayır çıkarsa ben hayır diyorum zaten. İnşallah sonuçta hayır olur derim.
Peki hayır çıkarsa e, M H P'de bir şeyler değişir mi?
Ne gibi?
Genel Başkan.
M H P'de genel başkan değişeceğini sanmıyorum.
Sanmıyorsunuz.
Başkanlar ancak öldüğü zaman değişiyor Türkiye'de veya bir üst kademeye geçtikleri zaman.